Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte netflix erişim sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Sorunu tam olarak saptamak için cihazınızla aynı ağda bulunan bir bilgisayarı kullanarak netflix.com/clearcookies adresine gidin. Oturum aç öğesini seçin ve bilginizi girin. Erişim sorunu yaşıyorsanız Netflix uygulamasının verilerini temizleyebilirsiniz ya da uygulamayı silip yeniden yükleyebilirsiniz. Tarayıcıda erişim sorunu yaşıyorsanız farklı bir tarayıcıdan giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Sorunda yine düzelme olmazsa erişim sorunu yaşıyorsanız internet bağlantınızı size sağlayan modeminizi ya da diğer access point olabilir cihazınızı resetleyin. Sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine erişim sorunu yaşıyorsanız ya internet servis sağlayıcınızla ya da Netflix'le görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Netflix erişim sorunu nasıl çözümlenir detaylı olarak aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.